Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye soruluyor. Parçaya dikkatlice baktığımız zaman garip şairlerine verilen bir isim soruluyor bize. Garip, 1941'de Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rifat Horozcu'nun başlattığı bir şiir hareketi. Bu harekete katılan şairler ilkelerini Garip adlı kitabın ön sözünde yayımlamışlardır. Cumhuriyet döneminde ciddi anlamda geleneğe bir baş kaldırı olduğu için garipçilere birinci yeniciler de denmiştir. Hisarcılar garipçilerden sonra ortaya çıkar, maviciler, ikinci yeniciler daha sonra ortaya çıkmıştır. Toplumcu gerçekçiler ise garipler olarak adlandırılmaz. Sorumuzun doğru cevabı birinci yeni olan D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi garip birinci yeni şiir anlayışına bu isimlerin verilmesinin nedenlerinden değildir diye soruluyor. Birinci isim garip ismi, diğeri de birinci yeni ismi. Çok eleştirilip yalnız kalmaları, yani devirlerinde garip karşılanmaları bunun bir nedenidir. İlk şiir kitabının ortak bir şiir kitabı olması ve Garip ismiyle yayınlanması bir başka nedendir. Cumhuriyet döneminde ilk büyük yeniliği yapmış olmaları önemli bir etkendir ve kendilerini Garip adlı şiir kitabının ön sözünde garip kalmış insanlara benzetmeleri önemli bir nedendir. Ancak garip şairleri akılda kalıcı bir özelliğe sahip olmayı istedikleri için böyle isimler almış değillerdir. Bu bilgi yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi garip şiir anlayışıyla şiir yazan bir şairin söylemi olamaz diye soruluyor. Garipçilerin özelliklerini iyi bilmemiz gerekiyor bu soruyu çözebilmemiz için. Seçeneklerden hareketle bunu değerlendirelim. Garip şiir anlayışında bulunan bir şair bugüne kadar var olan tüm kuralları ve şiir geleneğini reddedebilir. Ölçü, nazım birimi, nazım biçimi gibi bütün özellikleri kendinden uzak tutabilir. Serbest şiiri ön plana alabilir. Bu B seçeneğinden de anlaşılıyor. Basit şiirler yazdığını söyleyebilir. Günlük konuşma dilinde şiirlerinde kullandığını söyleyebilir. Bu da C seçeneğiyle örtüşen bir ifade. D seçeneğinde ise farklı bir bilgi var. Edebi sanatlardan, mecazlı söylemlerden yeri geldikçe etkili ve ustaca yararlanırım deniyor. Oysa garip şiir anlayışı şairanelikten uzak, basma kalıp sözlerden uzak bir şiir anlayışı. Yani garip şiiriyle bu ilke örtüşmez. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde garip şiiriyle ilgili verilen bilgi yanlıştır diye soruluyor.
Sırasıyla değerlendirelim. Garipçiler sözcüklerin büyük oranda ilk anlamlarını kullanmışlardır diyebiliriz. Çünkü garipçiler mecazlardan kaçıyorlar. Şairane söyleyişlerden de kaçınıyorlar. Şiiri diğer sanat dallarından uzak tutmuşlardır. Bu bilgi doğru. Şiir sanatının başka sanat dallarıyla resim, heykel, musiki gibi iç içe geçmesini doğru bulmuyorlar. Sıradan insanın yaşam özelliklerini şiire sokmaları önemli bir yenilik. Söz gelimi Kitabe-i Sengi Mezar adlı şiir bunun kanıtı. Alaycı bir üslubu, nükteli bir söyleyişi, şaşırtmaya dayalı ögeleri kullanmaları okura yaşam sevinci de vermiştir deniyor. Bunlar doğru bilgiler. Ancak garipçiler şu yönden eleştirilmemiştir. İdeolojiyi şiirden uzak tutmadan sosyal sorunları daha etkili anlatma çabaları en çok eleştirilen yön deniyor. Böyle bir durum söz konusu değil. Garipçiler ideolojiyi şiirden uzak tutuyorlar ve sosyal sorunları daha etkili anlatma yoluna gitmiyorlar. Dolayısıyla 5 numaralı cümlede bilgi yanlış olduğu için sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilir diye soruluyor. Bir garip şairin bize sorulduğunu görüyoruz. Garip şairleri Orhan Veli, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rifat Horozcu'dur. Bu üçünden biri olmalı sorumuzun doğru cevabı. Son dönem şiirlerinde mitolojik ögelerden yararlanmış olduğu belirtiliyor. Düz yazı türlerinde de usta işi eserler verdiği söyleniyor. Tiyatro ve roman da yazmış olan garip şairi, özellikle de şiir sanatının son dönemlerinde mitolojik ögelerden de yararlanmış olan garip şairi Melih Cevdet Anday'dır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Orhan Veli Kanık için söylenemez diye soruluyor. La Fontaine'den fable çevirileri yaptığı söylenir. Garip şiirinin birçok özelliğini şiirlerinde gösterdiği söylenir. Makale, deneme, öykü gibi düz yazı türlerinde eserler verdiği söylenebilir. Nasrettin Hoca fıkralarını şiir biçimine dönüştürdüğü söylenebilir. Ancak B seçeneğinde farklı bir ifade var. Şiir türü dışında eser vermediği deniyor. Ancak hem D seçeneğinde makale yazdığı hem A seçeneğinde fable yazdığı belirtiliyor. Buna göre B seçeneği kesinlikle yanlış olması gereken seçenektir. Yani bu bilgi Orhan Veli Kanık'la ilgili değildir. Sorumuzun doğru cevabı bu nedenle B seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez diye soruluyor. Dikkatlice bakalım. Oktay Rifat Horozcu'nun düz yazı türlerinde verdiği eserler soruluyor bize. Hangisi bunlardan değildir gibi bir soruyla karşı karşıyayız. Çil Horoz Oktay Rifat tarafından yazılmış bir oyundur, yani tiyatrodur. Yağmur Sıkıntısı yine bir tiyatrodur.
Bir Kadının Penceresinden adlı eser romandır. Atlarla Filler ya da Dirlik Düzenlik adlı eser de yine bir oyundur. Yani bu eserlerin hepsi düz yazı türünde yazılmıştır. Ancak Elleri Var Özgürlüğün adlı eser şiir türünde yazılmıştır. Yani düz yazı değildir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da C seçeneğidir. Aşağıdaki eserlerden hangileri şiir türünde yazılmamıştır diye soruluyor. Garip vazgeçemediğim şiir türünde eserlerdir. Bunlar Orhan Veli tarafından yazılmıştır. Destan gibi yenisi şiir türünde eserlerdir. Bunlar da Orhan Veli tarafından yazılmıştır. Garip'in ünlü şairi Orhan Veli Kanık. Karşı Orhan Veli'nin şiir kitabıdır. Nasrettin Hoca hikayeleri de nazma çektiği Nasrettin Hoca fıkralarıdır. Yani onlar da şiir türündedir. Rahatı Kaçan Ağaç, Telgrafhane adlı eserler de yine dikkat edelim şiir türünde Melih Cevdet'in eserleridir. Bindiğimiz Dal, Denize Doğru adlı eserler ise daha çok deneme, düz yazı türünde Orhan Veli'nin eserleridir. Sorumuzun doğru cevabı bu nedenle D seçeneğidir. Melih Cevdet Anday'a ait eserlerden hangi ikisinin yerleri değiştirilirse türle ilgili yanlışlık giderilir diye soruluyor. Telgrafhane şiirdir. Yine Kolları Bağlı Odessus roman değildir. Mikado'nun Çöpleri tiyatrodur. Doğu Batı denemedir. Yağmurlu Sokak şiir değildir. Kolları Bağlı Odessus da roman değildir. Bu ikisi yer değiştirmeli. Kolları Bağlı Odessus şiir türünde bir eserdir. Yağmurlu Sokaksa roman türünde bir eserdir. Melih Cevdet Anday bunu Arif Damar'la birlikte yazmıştır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 numaralı eserler olan B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi garipçilerin Türk şiirine getirdikleri bir yeniliktir diye soruluyor. Garip akımı 1941'de edebiyat sahnesine çıkan ve gelenekle ilgili her türlü kuralı reddeden bir şiir anlayışıdır. Dolayısıyla heceyi veya aruzu terk ettikleri, serbest şiir yazdıkları söylenebilir. İronik, alaycı bir dil kullandıkları söylenebilir. Halk arasında konuşulan günlük konuşma dilini şiirlerinde kullandıkları rahatlıkla söylenebilir. Yine mecazları reddetmişlerdir. Söz sanatlarına karşı çıkmışlardır garipçiler. Ancak garipçiler seçkin insanların yaşamını anlatmıyorlar. Sade, sıradan insanların yaşamlarını anlatıyorlar. Özellikle de Orhan Veli Kanık'ın yazmış olduğu Kitabe-i Sengi Mezar yani Mezar Taşı Kitabesi adlı eserde yazık oldu Süleyman Efendi'ye denerek bu durum bize açıklanmıştır. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.
Bu şiir alıntısı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruluyor. Uyandım baktım ki sabah güneş vurmuş içime, kuşlara yapraklara dönmüşüm, pırpır eder durur bahar rüzgarında. Görüldüğü gibi son derece sade bir söyleyiş görüyoruz. Herhangi bir şekilde söz sanatı görmüyoruz. Yani yalın bir anlayış var. Açık, duru anlaşılır. Aynı zamanda kafiye de yok, ölçü de yok. Buna göre değerlendirmeliyiz şiiri. Söz sanatlarına dayalı bir anlatımdan tamamen uzak durulduğu söylenebilir. Sıradan bir konunun anlaşılır bir iletiye sahip oluşun şiirde görüldüğünü söyleyebiliriz. Kafiye dizilişi, türleri, nazım birimi gibi ahenk unsurları yoktur. Çünkü kafiye yoktur şiirde, redif yoktur. Bunlar doğruysa, yani A, B, D seçenekleri doğruysa içerik ve biçim özellikleri açısından birinci yeni şiir anlayışını yansıttığını da söyleyebiliriz. Nitekim kafiye olmayışı, söz sanatı olmayışı şiirin birinci yeni yani garip şiiri etkisinde yazılmış olduğunu bize gösterir. C seçeneğinde ise süslü bir söylem deniyor. Oysa A seçeneğiyle bu seçenek çelişmekte. Şiirde de süslü bir söylem yok. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Orhan Veli Kanık'ın bu şiiri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruluyor. Orhan Veli Kanık'ın garip şiir anlayışıyla eserler vermiş olduğunu bilmemiz gerekiyor. Garip şiiri gelenekle ilgili her türlü kurala, ölçüye, söz sanatlarına karşı çıkıyordu şiirde. Buna göre seçenekleri bu bakış açısıyla değerlendirmeliyiz. Ses ve kelime tekrarları var mı? Evet var. Ben sözcüğünün tekrar edildiğini görüyoruz. Doğru cevap A seçeneği olamaz. Kesik dizeler tercih edilmiş mi? Evet. Uykusuz kalacaktım derken dize burada kesiliyor. B seçeneği de bu nedenle doğru cevap olamaz. Peki burada bireysel bir durum söz konusu mu? Evet, bunu da görüyoruz. Ben böyle uykusuz mu kalacaktım? Salatayı bile aramaz mı olacaktım? Ben böyle mi olacaktım derken tamamen şair kendi beniyle ilgili bir sorunsalı dile getirmiş oluyor. Yine anlam ve anlatımda son derece basit bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yalınlık var, söz sanatları yok. E seçeneğinde ise garip şiir anlayışına karşı bir durum bize açıklanıyor. Ne deniyor? Zıtlık, anımsatma gibi söz sanatları ustaca kullanılarak şiirin geneline yedirilmiştir deniyor. Oysa şiirde son derece yalın bir dil var, söz sanatı yok. Dolayısıyla bu bilgi yanlış. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.